Merhaba, ben Enes. Bugün akıllı saat görünümlü en şık akıllı saatlerden birisi olan Honor'un GS 3 model saatini inceleyeceğiz. Zarif görünümlü bir saat, 3 farklı kasa rengiyle birlikte tercih edilebiliyor. Bu arada arkadaşlar, gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları Telegram kanalımda paylaşıyorum. 50.000 kişi olduk. Eğer gerçekten indirime girmiş ürünleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka Telegram kanalıma katılın. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Saatte 1.43 inçlik 466'ya 466 çözünürlüklü AMOLED bir ekran kullanılmış. 1000 nitlik bir ekran parlaklığı bulunuyor ve 326 ppi'lik ekran yoğunluğu mevcut. Böyle saati elime aldığım zaman ince bir saat tuttuğumu hissettim. 10 milimetrelik bir kalınlığı bulunuyor. Boyut olarak da gördüğünüz gibi 47 milimetrelik kasası mevcut. Yani çok küçük bir saat değil. Bir miktar böyle kolunuza taktığınız zaman kendini gösteren bir saat. Özellikle burada ben gold rengini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Kenar kısımları ovalleştirilmiş, yani ön cam bir miktar daha önde duruyor gördüğünüz gibi. Yan kısımlarında da 316L paslanmaz çelik kullanılmış. Aşınmaya dayanıklı, düşük karbonlu kaliteli bir çelik türü bu. Yani alerji yapma veya kararma da yapmadığı belirtilmiş. Otomatik ekran parlaklığı mevcut. Yine 1000 nitlik bir parlaklığa kadar ulaşabiliyor. Güneş altında ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Siyah olan versiyonunda kauçuk kordonlar kullanılmış. Kordonları oldukça yumuşak yapıda. Şurada görebildiğiniz gibi bol miktarda delik bulunuyor. Kordonlar 22 mm boyutunda, çıkartıp farklı kordonlarda takabiliyorsunuz. Yani kolunuzda durduğu zaman şık duran bir saat olduğunu söyleyebilirim. İnce olması ve büyük olmasıyla birlikte kolunuzu şöyle üst kısımdan sarıyor saat. Saatin iki adet düğmesi konumlandırılmış. Aşağıdaki düğmeyi istediğiniz gibi buradan özelleştirebiliyorsunuz. Yukarıdaki düğmeyle birlikte saatin menülerine ulaşıyoruz. Yine şu kısımda saatin hoparlörü ve şurada da mikrofonu bulunuyor. Arka kısmında sağlıkla alakalı sensörleri görüyorsunuz. Akıllı saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden bu arada akıllı saatin kendisi, kullanım kılavuzu, yine pinli bir şarj aletiyle birlikte geliyor. Saat ne kadar kablosuz şarjı desteklemese de şarj aletinin kablosunu değiştirebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yani sadece yanındaki bu ufak yuvarlak parçaya taşımanız yeterli. Tuşlar kendi etrafında dönüyorlar ancak herhangi bir fonksiyonları bulunmuyor. Saatin kalıcı ve teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.0 ile birlikte geliyor akıllı saat. 5 ATM'lik suya karşı dayanıklılık seviyesi mevcut. Yani rahat bir şekilde elinizi yıkayabilir veya duşa girebilir veya yüzme yapabilirsiniz. 4 GB'lık bir depolama alanı ve 32 MB'lık da bir RAM'i mevcut. Yine saatte 451 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Fabrika verilerinde 14 gün boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Ben akıllı saati 3 gece boyunca koluma taktım ve 3 gündür de kullanıyorum. Devamlı ekran özelliğini çoğunlukla kapalı olarak kullandım. Şu an şarjıma baktığım zaman %80 olduğunu görüyorsunuz. Yani batarya performansı açısından bir haftayı çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz akıllı saatte. Yine hızlı şarj özelliği de bulunuyor. 5 dakika şarj ettiğiniz zaman bir gün kullanım süresi elde edebilecek şekilde akıllı saati şarj edebiliyorsunuz.
Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman akıllı saati koluma takarak ve göğsüme de Polar'ın H2 kalp atış hızı sensörünü takarak 46 dakika bisiklete bindim. Şöyle gördüğünüz gibi nabız grafikleri Polar'la çok benzer yapıda. Ortalama nabız konusunda ikisi de 105 olarak göstermiş. Maksimum nabız konusunda da 128'e 134. Yine iç mekanda 56 dakikalık bir fitness egzersizi gerçekleştirdim. Onda da yine kalp grafikleri gayet benzer yapıda. Burada yine ortalama nabız konusunda Polar 105 gösterirken Honor 104 göstermiş. Maksimum nabız konusunda da aralarında ufak bir farklılık bulunuyor. Genel olarak nabız ölçümü açısından gayet başarılı denebilir. Yine içerisinde bir pusula da bulunuyor. Sağlık takibi kısmında 24 saat boyunca kandaki oksijen miktarını ölçebiliyor. Yine stres ölçümü ve nabzınız belli bir değerin altına düştüğü zaman da onun burada uyarısını verebiliyor akıllı saat. Düşük ve yüksek nabız uyarısı. Uyku takibi konusunda yine yattığım saati ve kalktığım saati doğru bir şekilde ölçebildi akıllı saat. Gündüz uykusunu da ölçebiliyor. Spor kısmına geldiğimiz zaman 100'den fazla spor modu mevcut akıllı saatte. İçerisinde bir dahili GPS bulunuyor. Bu arada GPS'ini de kıyasladığım zaman iPhone 15'in kendi GPS'i ile çok benzer olduğunu görüyorsunuz burada GPS performansı açısından ve dışarıda da yaklaşık 10 saniyede GPS'e bağlanabildi. Şöyle bir spor yapmadan önce hedef belirtebiliyorsunuz. Mesafe, süre ve kalori cinsinden. Yine spor yapma ekranındayken müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz. Sporla alakalı olan istatistiklerinizi de yine uygulaması üzerinden ve akıllı saat üzerinden detaylı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Özellikle şöyle gördüğünüz gibi nabız kısmında burada hızınıza göre veya çıktığınız eğime göre nabzınızı ayrı ayrı olarak gösteriyor. Bu da güzel olmuş. Bildirim ve arama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat üzerinde bir hoparlör de bulunuyor. Yani telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz ve bildirimlerini bize sesli olarak da veriyor akıllı saat. Yine aynı şekilde titreşim gücü de gayet yeterli. Mesajları bir kere okuduktan sonra otomatik olarak siliniyor mesajlar. Gelen emojileri gösteremiyor. Yine Android telefonda kullandığınız zaman gelen aramalarda daha önceden belirlediğiniz hazır mesajlarla cevap verme özelliği mevcut. Bu özellik gelen aramalarda çalışıyor bu arada. Yani WhatsApp bildirimlerine hazır mesajla yanıt veremiyorsunuz. Tema kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatte 4 GB bir depolama alanı bulunduğu için içerisinde bol miktarda tema yüklü bir şekilde geliyor ve yine uygulama mağazası üzerinden çok kaliteli ve özgün temalar var. Yani gerçekten çok fazla çeşit bulunuyor tema açısından. Neredeyse her temanın da kendine özel bir devamlı açık ekran teması bulunuyor. Bol miktarda tema var. Yine kendi istediğiniz gibi resminizi de yine şu kısımdan tema olarak ekleyebiliyorsunuz. Saatin şöyle menülerine de bir bakalım. Şunu döndürme <laughs> efekti geliyor ancak dönmüyor. Şöyle gördüğünüz gibi egzersiz kısımları. Burada yaptığınız sporlara göre fitness yaşınızı ölçüyor. Arama kaydı. Daha önce yaptığınız aramaları buradan görebiliyorsunuz. Yine müzik kısmı, kişiler kısmında daha önceden yüklediğiniz kişileri görüyorsunuz. Bunun iPhone'larda herhangi bir sayısı belirtilmemiş. Yani istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz gibi duruyor. Müzik kısmında içerisinde dahili bir depolama bulunduğu için bir kulaklık bağlayarak direkt akıllı saat üzerinden müzik dinleyebiliyorsunuz.
Yine kalp atış kısmı, uyku kısmı, kandaki oksijen miktarı, nefes egzersizi, kronometre, zamanlayıcı, pusula, el feneri, telefonu bul ve ayarlar kısmı bulunuyor gördüğünüz gibi. Yani genel olarak diğer akıllı saatlerle benzer şekilde özellikleri mevcut. Yine bu kısımlarda da böyle hazır widgetler bulunuyor. Dediğim gibi böyle ekranda 60 Hz yok ancak herhangi bir takılma da yok. Yani geçen senenin saatlerinin benzer deneyimi olduğunu söyleyebilirim. Akıcı bir kullanıcı deneyimi mevcut. Şöyle elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da bildirimleri görüyoruz. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saati Honor Sağlık uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi tüm sağlık verilerimizi burada görebiliyoruz. Tek ekranda buradan bir egzersiz başlatabiliyoruz veya hazır kursları kullanabiliyoruz. Yine cihaz kısmından da akıllı saatin görebildiğiniz gibi tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması başarılı olsa da böyle 1-2 gün geçtikten sonra burada gördüğünüz şekilde yani kimlik doğrulama süresi sona erdi diye bir uyarı veriyor uygulaması ve oturum açmanızı istiyor. Burada da cep telefonu numarasıyla girdiğiniz zaman herhangi bir şekilde bir sorun olmadan tekrar oturumunuzu açıyorsunuz. Ancak yani gün aşırı uygulamaya girerseniz eğer sürekli bu oturum açma uyarısı veriyor. Bu da yazılımsal bir sorun. Umarım kısa süre içerisinde giderilebilir. Genel olarak bir toparlayacak olursak Honor'un GS3 modeli gerçekten akıllı saat özelliklerinde oldukça kolda şık duran bir akıllı saat olmuş. Ben burada gold rengini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bu akıllı saat bu arada Ocak 2022 yılında çıktı. Yani çok güncel bir akıllı saat değil. Benim de burada eleştirim açısından yani o zamanlarda zaten 60 Hz ekranlı saatler yoktu. Eleştireceğim bir noktası 60 Hz ekranı olsaydı gayet başarılı olurdu. Yine dediğim gibi uygulamasında ufak bir sorun var. Bu da güncelleme ile birlikte giderilebilir. Bu arada GS4 modeli de bir ay önce piyasaya çıkmış. Yani burada iki modelin kıyaslamasını görüyorsunuz. Burada kasa ölçüleri birebir aynı kalmış. Ekran birebir aynı kalmış. İşletim sisteminde ufak bir güncelleme yapılmış. Yani GS4 modelinde. Bu arada GS4 modelinde güncel fiyatı 138 dolar. Şu an itibariyle Türkiye'de satışta değil. Yine GS4 modeli de temin edebilirsem onun da incelemesini gerçekleştirebilirim. Şu an itibariyle baktığım zaman GS3 modelini 6000 TL'ye alabiliyorsunuz. Yani günümüzde artık şurada gördüğünüz rakipleriyle kıyasladığımız zaman işte 60 Hz ekranının olmaması belki bir miktar negatif olarak değerlendirilebilir. Bence 6000 TL bu saat için bir miktar yüksek kalıyor. Yani biraz daha uygun fiyatlı olarak denk getirilebilirse eğer halen daha alınabilir şık bir saat olmuş. Yine sağlık ve spor takibi açısından da gayet başarılı bir saat denebilir. Siz GS3 modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.